Merhaba arkadaşlar, Metin iki serimizin beşinci bölümüyle karşınızdayız. Ee, bu bölümümüzde karakter, yan karakterlerimizi yetmiş beşe kastık. Bir tanesini altmış birde bırakacağız. Diğerlerini yetmiş beşe kastık ve birkaç bir şeylerle uğraştık. Bekletmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik Örümcek, Örümcek Zindanı ikinci kata. Burada yan karakterlerimizi yetmiş beşe kasacağız. İlk karakterimizle başlayalım. Şu anda elli dört levelde başladık. Ee, bakalım. Ee, şu anda dayanma seviyesi güzel. Güzel, sıkıntı çıkarmıyor. Üzerimizde tılsımımız falan yok. Ee, yaklaşık olarak kaç ateşimiz var bizim? Bakalım hemen. seksen dört ateşli kasıyoruz. Ee, ayrıyeten saldırı markalarımızı falan basmadık. Onları da basacağız şimdi birazdan. Şöyle bir deneyelim. Sonrasında her şeyimizi basar devam ederiz. Evet arkadaşlar, şu anda her şeyimizi bastık. Ee, bir daha deneme yapacağız. Bakalım nasıl iyi kesebilecek miyiz? Beyaz şebnemi kullanamıyoruz tabi, elli beş levelde kullanabileceğiz. Şu anda elli dört leveliz. Bastık bakalım pelerinimizi. Şu anda dayanma seviyemiz güzel. Büyülü silah olduğu için tabii ki vurduğu sürece hiçbir şey etki edemiyor büyülü silah. Tek biraz okçularda sıkıntı yaratır genelde de. elli beş seviyede şu anda olduk. Tamam. Bu da güzel. Yani kesişimiz yine biraz düzeldi. Yani hafiften bir seri kesiyoruz yine. Tabii tılsımımız falan hiçbir şeyimiz yok. Olmadığı için biraz sıkıntı yaratıyor bize şöyle. Şimdi geçelim bakalım. Evet. Şu anda iyi. Tabii statüleri verdikçe daha da iyi olacaktır. Evet. Şöyle yetmiş beş level olduk. Bunu da tamamladık. İlk karakterimiz tamam. Karakter böyle. Yani çok bir önem vermenize gerek yok. Büyülü silah suraysanız. Yani şeyimiz yok, tılsımımız yok. Ayrıyeten simyamız yok. Karakter dayanıyor. Vurduğu sürece sıkıntı yok. Şöyle göstereyim size. Yani vurduğu sürece hiçbir sıkıntı yok. Burada rahatça kasabilirsiniz. Neyse, ben öleyim artık, şehir yapayım. İkinci karakterimize geçelim. Arkadaşlarım, şimdi balık etkinliği gelmiş. Yarım saatimiz var. Katılmaya çalışacağız ama balıkta biraz acemiliğim var. Elim alışmadı daha. Yani daha önce tutmuşluğum pek yok. Vardı biz bir ara ama şimdi elim bayağı soğumuş. Bir de mouse şöyle yapayım bir dakika. Mousepad'i atayım. Çünkü rahat hareket edemiyorum nedense. Bir de böyle deneyelim.
Oo, çok kötüyüm ben gerçekten <laughs> balık tutmakta. <laughs> Ya böyle olmaması gerekiyor aslında ama ben beceriksizim bu konuda sanırım. Ahay. Yani. Kanka ver be. Hemen bir tane var açalım şurada. Değilse bu işler olacak gibi değil. Pazardan alsak daha ucuza gelirdi. Yem parasından <laughs> daha ucuza gelirdi. Buraya vereceğimiz yem olta parası. Evet arkadaşlar, şimdi geldik taktiğimize. Taktiğimizi zaten biliyorsunuzdur. Daha önce çoğu kişi yapmıştır. Ee, silah satışına geliyoruz. Şu an toplam otuz iki emlik falan yapacağım ben. Silah satışına geliyoruz. Ee, buradan otuz iki emlik e, enerji parçasına dönüştüreceğim. Bu işlem karşılığında hemen başlayalım alıma. Komple üç envanteri dolduruyorum. Bu şekilde e, gidip simyacıda işliyorum. Hemen burayı bir hızlandırayım iki dakika.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a bit.
Arkadaşlar şu anda bu şekilde e, işleyerek otuz iki emlik enerji parçası üreteceğiz. Bu sayede gelirimizi en son size göstereceğim. otuz iki emlik enerji parçasını işleyip direkt gelelim. Ben size göstermek amaçlı ilk gösterimini bu şekilde yapmak istedim. Ondan sonra şimdi toplamına bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi hepsini tamamen bitirdik. Bir tane de e, iki yüz yetmiş dokuz tane de enerji parçasına enerji kristali denedik. Bir tane de oradan e, onluk enerji parçası aldık. Enerji kristali pardon. Bunların hepsini bütünleştirelim. Pazar karakterimize geçelim. Bakalım ne olmuş. Arkadaşlar şöyle bir şey gördüm. Şimdi baktım. iki yüzüsü yedi buçuk M olmuş. En son beş küsür M'e satmıştım. yedi buçuk M. Ee, yedi buçuk M çarpı yirmi bir yüz elli yedi M yapıyor. otuz iki M para harcadık biz bundan. Ee, onu da hesaplayayım hemen.
yüz yirmi beş M falan bir karımız var. Çok güzel. Yani o masrafları çıktıktan sonra sırf karımız yüz yirmi beş M. otuz iki M'lik yaptık. otuz iki M'i düştükten sonra yüz yirmi beş M bize kar kaldı. Toplam yüz elli yedi M para getirdi bu iş bize. Gerçekten karlı bir şey. Tavsiye ederim. Yani çıkış yolunuz yoksa mesela iki M'iniz var değil mi elinizde? iki M'lik yapın. iki M'e üç yüz tane veriyor. on küsür M para alıyorsunuz zaten. on küsür M'e yaptım mı e, size bayağı bir getirisi olur. Şimdi yüz elli yedi yüz elli yedi bölü üç desek elli iki M para getiriyor o ne? Yani çok güzel bence. E, bunu değerlendirin. Hemen şamanımıza geçelim. Pazarımızı da kuralım. E, yedi bin dört yüz altmıştan kuracağım ben de. O şekilde bizim pazarımız öncelikli olacaktır. Geçeyim pazarıma. Orada görüşürüz. Arkadaşlar pazarımızı şöyle kurduk. Ee, ben size enerji parçalarını hesaplamamışım. Bunları da hesaplarsak toplamında yüz yetmiş M para yapıyor. Ee, yirmi bir tane enerji parçası artı, e, iki yüz yetmiş dokuz tane parçaya da hatırlıyorsanız enerji kristaline çevirmiştik. Bunları da toplamını hesaplarsak otuz iki M'e yüz yetmiş M kazanmış olduk. Yani toplamı yüz yetmiş M yapıyor buranın. Yani çok karlı bir işlem. Sadece otuz iki M'i çevirmek çok zor değil yani. Biraz vakit ayırdınız mı çok rahat bir şekilde yaparsınız. Ee, mesela çıkış noktanız yoktur. Yang ihtiyacınız vardır. Çok küçük paralarla büyük paralar kazanabilirsiniz yani. Sizlere tavsiye ediyorum. Ha, bir de bunun, e, piyasasının düşme olasılığı çok düşük. Neden? Her şey enerji parçasını istiyor. Düştüğü zamanlarda elinizde biraz bekletirseniz tekrar piyasası çıkacaktır. Ama siz de ucuza koymaya kalkarsanız piyasayı biraz dibe çekebilirsiniz. O yönden biraz dikkat ederseniz zaten bunun piyasası kolaylıkla düşmez. Size bilgiyi vermek istedim. Aklınızda bulunsun. Çıkış noktanız olmadığında kullanırsınız. Arkadaşlar pazarı kurduktan beş dakika sonrasını gösteriyorum size. Üzerimizde şu anda doksan dört M oldu. Yani bunun, e, kesinlikle piyasası kolaylıkla düşmez. Bunu çünkü enerji kristali üretebilirsin veya kızıl alev taşı üretebilirsin. Artı basma eşyalarında kullan isteniliyor. Yani her şeyde enerji parçası isteniliyor genellikle. O yüzden bunun piyasası kolaylıkla düşmez. Siz düşürmediğiniz sürece tabii ki. Yani üretebildiğiniz kadar üretip satabilirsiniz bunu. Dostlarım son karakterimizde yetmiş beş level'e attık. Şu anda, e, kasmayla işimiz kalmadı. Sadece bir elli dokuz level var elimizde. Onu da etkinlik karakteri olarak ayırdım. Bir tane yüz on iki level ana karakterimiz. Ayrıyeten üç tane yetmiş beş level oldu. Son olarak da bir tane elli dokuz levelimiz var etkinlik karakteri olarak.
Bunların günlük katakompta kor görevlerini yapacağım. Simya süresi uzatırız. Ayrıyeten bunlardan biraz gelir sağlarız. Videonun da burada sonuna gelmekteyiz. Beğendiyseniz beğeni butonuna, abone değilseniz de abone olarak bana destek verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.